Emel ismiyle ilgili çok fazla istek var.
Evet.
Rica etsek Emel ismini bize yorumlar mısın?
Yorumları. Takipçilerimizi kırmayalım. Emel hem duygularıyla hem de kararlılığıyla var olmayı seçen kadınların ismidir. İsmindeki titreşim, iletişim, sosyallik, yaratıcılık ve sezgiyi bir arada taşır. Bu yüzden Emel girdiği her ortamda enerjisiyle fark edilir hem de güven verir. Kalbinin derinlerinde güçlü bir başarma isteği vardır. Kendi yolunu çizer, başkasının gölgesinde kalmaz. Zihni net, hitabeti güçlüdür. Fikirleriyle ilham olur. Ruh dersi engeller karşısında hayal kırıklığına kapılmadan onları aşmaktır. Hem yaratıcı hem de topraklanmış enerjisi dengededir. Yani hayal ettiği her şeyi gerçeğe dönüştürebilir. Emeller güçlüdür ve dokunduğu her şeyi güzelleştirir. Sen de ismini yorumlara yaz. Sıradaki isim senin ismin olsun. Vega Numeroloji'den sevgilerle.